Aman Allah'ım. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Video editlerken bir anda bildirim geldi telefonuma ve Temu siparişim yola çıkmış. Yani dağıtıma çıkmış. Şimdi sizlere çok küçük bir şekilde yaşadığım olayı anlatacağım. Geçtiğimiz ay başında, yani Mayıs'ın başında arkadaşlar, Temu'dan sipariş verdim. dokuz yüz T L'lik bir sipariş, sekiz yüz doksan dokuz T L. İçerisinde sekiz parça bir şey var. Teslim edilme tarihine girmiş bulunmaktaydık. Sonra bir baktım aktarım şubesine kadar geliyor. Uçak, gümrük, aktarım şubesi İstanbul'dayken, e, bir türlü oradan hareket devamlılığı görmedim. on iki Mayıs'a kadar full orada sabit kaldı. on iki Mayıs'tan sonra. M N G kargoyu aradım, dediler ki çıkacak gelecek falan filan. O bu şu, Temu ile iletişime geçtim, o bu şu. En sonunda aradığımda şunu söylediler. Yangın çıktı depoda ve bu yüzden sizin malınız maalesef, e, yandı. Tanzim ya da tazmin işlemi başlatmanız lazım dediler. Temu ile iletişime geçtim. Zaten yapay zeka ile konuştuğumu düşünüyorum. Temu'da gerçek bir insanla konuştuğumu düşünmüyorum. iki üç güne dokuz yüz T L'lik alışverişimden bin yüz T L'ye yakın bir geri para iadesi yaptılar, sağ olsunlar. Hemen yeni ürünlerin siparişini verdim ve bu çok hızlı bir şekilde geldi. Şu anda ürünlerimin kutu açılımını yapıyoruz efendim. Ben de biliyorsunuz yeni yurt dışından geldim. Arnavutluk, Makedonya ve Kosova yaptım. Makedonya ve Kosova zaten vardı ama Arnavutluğu eklemek istedim. Arkadaşlarımızla gittiğimiz, e, tatilimizin az önce editini yapıyordum zaten ben de. Ama tabii siz bu videoyu büyük ihtimal bundan sonra göreceksiniz. <laughs> Öyle bir detay var. Bakalım neler aldık. Artık unuttum yani neler aldığımı. Açıyoruz. Evet, benim, e, biliyorsunuz kaskımın kulakları vardı. Ondan bir tane daha sipariş verdim. Süper. Gelmiş bu sefer. İki tane sticker gelmiş. Diğerinde yapıştırması yoktu. O sıkıntıydı. Bu neymiş? Bu ne be? Buldum. <laughs> D J I Osmo Pocket'ımın, e, kamera koruyucusu. Evet, bir tane şu çıktı. E, yağmurlu havalarda ve şey, e, susla, puslanıyor ya, hani fog, pus, sis. Onun için, e, kaskımın ön bölümüne, bölümüne takmalık, e, yapıştırma şey. Güzel. Bu neymiş? Güzel bir şeye benziyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, okey. Drone'umun. Ah, drone değil. Drone resmi vardı. Yaşasın. Arkadaşlar çok güzel paketlemeyle geldi bu arada. D J I Osmo'nun e, kameramın koruyucu kılıfı geldi arkadaşlar. Aşırı güzel rengi falan. Sarı diye aldım ama ben renk göreyim bilmiyorum. Açık renk hangisiyse onu aldım. Baksanıza aşırı güzel. Dokusu falan da harika. Bu var. Şu var. Aa, bu mikrofon için arkadaşlar. Mikrofonu da var biliyorsunuz D J I'nin.
Onun için bile yapmışlar, süper. Yurt dışına gitmeden önce gelseydi. Aslında her şey ona planlıydı ama gelmedi işte, yapacak bir şey yok. Kamera için koruma yeri çok güzel. Bu yedek bataryanın koruması için. Bu da çok güzel. Bir de şöyle uzun var. Vay be, hepsi harika. Bayağı güzel sıkıştırmışlar. Bu da gövdesi için. Tutma yeri bile yapmışlar. Süper. on numara. İçinden toplamda üç altı parça çıktı. İnanın yüz lira mı neydi? Çok iyi gerçekten. Aa, yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Buna bayılacaksınız. Ben bayıldım. Biliyorsunuz ben uçakları da çok severim. Seyahat etmeyi de çok severim uçakla. Yani küçüklükten hayalim zaten böyle benim havayolu şirketim falan vardı, oyuncaklar. Benim ilk aldığım oyuncak bile havayolu şirketiydi. Böyle uçağı vardı işte. Yolcu indirme, yolcu bindirme uçağı vardı. Pist, kenarlar, taşıma falan. O yüzden de ben çok seviyorum uçakla ilgili şeyleri. Bu da aldığım şeydi arkadaşlar. Benim çok beğendiğim ve sizin de bayılacağınız bir şey bence. Bu şekilde giden ve gelen yolcu diye paspas. Bunu ya ayağımın altına koyacağım ya da kapıya, kapı girişine koymayı düşünüyorum. Banyoya da koyabilirim. Çok güzel olur bence. Motorum için bunun su geçirmez şeyi, koltuk selesi şeyi. Gayet güzel bu arada. Cırt cırtlı. Dokusu felaket iyi. Beni sıkıyor ama çok iyi gerçekten. Benimkini kediler derken kedi geldi zaten. Mars gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Dışarıdaki kediler arkadaşlar sağ olsunlar üstüne yattıkları için biraz harap oldu. Bir tane de drone'umun ön tarafı için şöyle bir şey. Bu bildiğiniz üç D yazılmış, yani yazıcıyla yazılmış besbelli. Korumak için ön tarafı. Bu da motorumun plakalığı için. Akita köpeği. Çok tatlı. Bakın göstereceğim şimdi size. Mars gel. Plakanın böyle üst tarafına takıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kenarından duruyor böyle altında üstünde. Çok tatlı değil mi? Cutie. Süper. Başka bir şey yok. Maalesef. Hemen çöplerimizi atalım. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Açıkçası e, ihtiyacım olan şeyleri biriktirip ondan sonra alma taraftarıyım Temu'dan ve Temu'da bir gümrük vergisi falan demişler diye öyle bir şey yok. Ben şu an görmedim açıkçası. Normal fiyattan almaya devam ediyorum. Varsa da çok eklenmemiş ya da normal aldığım fiyatla devam ediyorum yani, öyle söyleyeyim size. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim en beğendiğim ürünler bunlar oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.